Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir pastacı kreması hazırlayacağım. iki yüz gram kadar margarin ya da tereyağını ocağımıza alıyoruz ve eriyene kadar bekliyoruz. Bir su bardağı unumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar ve topak oluşmaması için sürekli karıştırıyoruz. Unumuzun kokusu çıkana kadar arkadaşlar karıştırdık. Şimdi üzerine yavaş yavaş bir litre sütümüzü ilave ediyoruz. Bir su bardağı da şekerimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir paket vanilinimizi içerisine ilave ediyoruz. Karıştırma işlemine devam ediyoruz. Sürekli karıştıracağız topak oluşmaması için. Çok güzel pürüzsüz bir kıvam elde ediyoruz. Hemen şöyle kıvamını göstereyim arkadaşlar. Daha pürüzsüz bir kıvam olmasını istiyorsanız arkadaşlar şu şekilde geçebilirsiniz. Mikseriniz varsa mikserle de aynı işlemi yapabilirsiniz. Afiyet olsun arkadaşlar.